Malumunuz üzere on sekiz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Saadet Partimizin Haliliye ilçesi ikinci olağan kongresi yapılmıştır. Bu kongrede bize teveccüh gösteren delegelerimizin oylarıyla ilçe başkanı seçildik. Biraz önce mazbatamızı da aldık. Malumunuz iki liste çıkardık. Ama bu kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Biz bölmek için, parçalamak için, dağıtmak için ve fitne için gelmedik. Tam tersine Allahu Teala'nın buyurduğu gibi onlar hayırda yarışırlar ayetini şiar edinerek davamıza ve partimize katkı sunmak için bir hizmet yarışı olarak gördük. Sevgili Urfalı, Urfalı kardeşlerim, biz öteleştirmek ve ayrıştırmak için değil, herkesi ve her kesimi kucaklayarak beraber hareket etmek için yerimize bulunmaktayız. Baş başa bağlı, baş Allah'a bağlı sözüyle hareket eden Milli Görüş Teşkilatı olarak ben ve ekibim, kıymetli kardeşlerimle beraber bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da genel merkezimizin emrindeyiz. Yani Urfa tabiriyle biz boynumuz kıldan incedir. Kıymetli Urfalı hemşehrilerimiz, sizden bir istirhamımız olacak. Lütfen bizi ziyaret edin, bizi dinleyin veya bizi davet edin, biz gelelim. Ne yapmak istiyoruz, niçin seçildik, amacımız nedir, bunları anlatalım.